Basant neden genç bir kızla evlenmekte ısrar ediyor bir türlü anlamıyorum. Ayrıca annemin bu konuda Basant'ı neden desteklediğini de anlayamıyorum. Bu o kadar kolay değil. Bizim çevremizde Basant'ın yaşında evlenmemiş bir kız bulmak imkansız. İnsan kızının Basant yaşında bir adamla evlenmesine neden izin versin? Annem parası ve gücü konusunda çok rahat. Belki kızlarının Basant'la evlenmesine izin verecek fakir bir aile bulabiliriz ama bu haksızlık. Basant'la karısı arasında 20 yaş fark olacak. Sence bu kıza haksızlık olmaz mı? Annemin evlendikten hemen sonra bir torun isteyeceğinden de eminim. Ondan sonra da kız Jamuna'nın yaşadıklarını yaşamak zorunda kalacak. Erken hamilelik, birçok düşük. Bu sürekli tekrarlanıp duracak. Annem ve Basant'ın istediği asla gerçek olmayacak. Ama ne yazık ki kızın hayatı mahvolacak.
Herkese söyleyeceğim. Bunu herkese duyuracağım. Ailenize bir gelin aradığınızı herkese yayacağım.
Sana söylediğim gibi becerileri olan bir kız istiyorum, tamam mı? Sorumluluk alabilecek biri. Erdemli, namuslu bir kız.
Sen sakın endişelenme abla. Bütün köy Basant'ın karısını görünce hayranlık ve saygı duyacak, emin olabilirsin. Burada benim haysiyetim söz konusu. <laughs> Jagdish içinde Anandi'yi ben bulmadım mı, hatırlamıyor musun? Eminim bütün bölgede onun gibi bir gelin daha bulamazsın.
Sana tamamen katılıyorum. İtaat önemli bir fazilet olduğundan bu kez itaatkar bir kız bulmanı istiyorum. Fakir olmaları umurumda değil. Ama iyi bir aileden geliyor olması gerekiyor. Tanrı bize her şeyi verdi. Hiçbir şikayetimiz yok. Çeyiz de istemiyorum. Ona bütün pahalı mücevherlerden veririm. Beni ilgilendiren tek şey iyi bir aileden geliyor olması. Aile geçmişi iyiyse o zaman kızın geleneklerimizi anlaması daha kolay. Beni anlıyor musun?
Aha, tabii anlıyorum.
Öyleyse karar verildi. Basant için iffetli bir kız bulacaksın.
Basant'a bir hayat arkadaşı bulduktan sonra gerçekten huzura kavuşacağım. O zaman kendimi Tanrı'ya adayacağım.
Abla, bunu bana söylemene gerek yok. Çok zengin olduğunu biliyorum. Herkes senin aileni tanıyor.
Öyleyse anlaştık, tamam mı ha? Gelini ne kadar çabuk bulursan o kadar büyük ödülün olur. Bir altın kolyen olsun istersin, öyle değil mi ha?
Abla, senin duan bile bana yeter.
<laughs>
Ama madem ısrar ediyorsun, altın kolyeyi de kabul edebilirim. Ben artık gideyim. Bugün bile iyi bir haber alabilirsin.
Basant'la karısı arasında 20 yaş fark olacak. Sence bu kıza haksızlık olmaz mı? Annemin evlendikten hemen sonra bir torun isteyeceğinden de hiç şüphem yok. Ondan sonra da kız Camuna'nın yaşadıklarını yaşamak zorunda kalacak. Erken hamilelik, birçok düşük, bu sürekli tekrarlanacak.
Kesariya Balamu Avo.